Arena atlayacağız bugün. Bakalım olabilecek mi? Pekka ile bir karşılık verelim. Binicinin durdurduğu en güzel kartlardan bir tanesi. Ama üstten atmamız lazım ki yani minyon sürüsü falan atabilir. Atmadı. Onu atarak arkasından gelmesini düşündü ama olmadı düşündüğü gibi. Sol kuleye verdi bize. Sağdan bir şövalyeyle de onu almaya çalışacağız. Sanırım aldık. Atak yapmamız lazım ki bizim yani kupa düşmememiz lazım arena atlamamız için. Büyücü arkadan destekledi. Güzel oldu. Silahşör büyücüyü aldı. Evet, tamam. Valkür atalım. Ya da Dark Goblin atalım onun yerine. Valkür o silahşöre vursun. Tamam. İşte Pekka dönseydi güzel olurdu da dönmedi. İksir yetmedi. Atağa çıkabiliriz buradan biraz. Adamın iksiri dolmamış olabilir. Biraz vursak tamam, güzel oldu. İki kulesi birden gitti. Adam stres yapacak biraz. Şu korumaya çekilsek güzel olur. Çünkü bizim iki kulemizin de canı azaldı biraz. Şövalye atalım. Pekka atalım. Dark Goblin atalım. Orayı alırız. Biraz fazla vurmasa iyi olur. Tamam, git. Dark Goblin de gitti. Büyücüyle iskeletleri alalım. Tamam, güzel. Buradan bir atağa çıkalım. Çıkabilecek miyiz? Evet. Adam çok açık verdi bize. Bu bizim için iyi bir şey. Ha, 3 kulesi gitti. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Evet. Yapacak bir şey yok. Adamı aldık. Çok açık verdi. Yani kartlarını göndererek peşinden koşturmasını sağladı bizim kartları ama olmadı. Düşündüğü gibi. 3 taşı verdi. Arenamızda atladık. 4600 kupaya ulaştık. Güzel oldu. Zaten hesabı yeni açtım. Bir ay oldu.